Sevgili arkadaşlar, çıkmış sorularla devam edelim. Bu tür levhalara İslam sanatında verilen isim hangisidir diyor. Bu levhaya isim hangisi verilmiş? Emine Servet Hanım'ın bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Hüsnü Hat sanatıyla yapmış olduğu bu levhada Hazreti Muhammed'in fiziki ve ahlaki özellikleri anlatılmaktadır. iki bin on dokuz sorusuymuş arkadaşlar. Biz buna hilye diyoruz değil mi? Dört halifenin de şu köşelerde isimleri var. Burada da Peygamber Efendimizin fiziki ve ahlaki özelliklerinden söz ediyor. İkinci olarak çıkmış sorumuza bakalım. Bu süslemelere verilen isim hangisidir? İslam'da putlara tapma yasak olduğu için putlaştırmaya götürecek insan tasvirlerinin yapılması da uygun görülmemiştir. Bu nedenle Hazreti Muhammed'in resminin çizilmesi de yasaklanmıştır. Bundan dolayı Müslümanlar Hazreti Muhammed'i görenlerin anlattıklarından yola çıkarak onun fiziki özelliklerini içeren eserler üretmişlerdir. Bu eserlerden biri Hüsnü Hat ile yazılan genellikle dört halifenin isminin de yer aldığı levha şeklindeki süslemelerdir. Neye ad veriliyordu bu süslemelere? Hilye adını veriyorduk arkadaşlar. Az önceki soruyla aynı soru. Bu da iki bin yirmi bir Ö A B T sınavında karşımıza gelmiş. Tarihte yaşamış önemli şahısların tanıtıldığı tabakat türü eserlerden söz konusu kişilerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi burada tabakat türü eserlerde tarihte yaşamış önemli şahısların tanıtıldığını anladık mı? Evet. Neyden bahsedilmez? Yani neye ulaşılmaz diyor bu tabakatlerde? Nesep ve ailelerine ulaşılıyor. Mezhepleri savundukları görüşlere ulaşılır. Ders aldıkları hocalara da ulaşılır. Yaşadıkları dönem ve bulundukları coğrafyaya da ulaşılır. Yazdıkları eserlerin yer aldığı kütüphaneler. Arkadaşlar bu yani Samsun'daki kütüphanede de yer alabilir. Yani Ankara'da da yer alır. Ben bunu bunlar yani burada belli olmaz değil mi arkadaşlar? Mantıksız olur. Cevap D. iki bin yirmi üç sorusuymuş. Güzel bir soru, basit bir soru. Sevgili arkadaşlar, şimdi şöyle kitabımızı şey yapalım. Bir saniye ayarlayacağım. Bu Rauf Şaran'ın bir kitabı arkadaşlar. Çıkmış soruların bulunduğu kitap. Evet, bakalım görünüyor mu? Hı. Hangisi bu kapsamda değerlendirilemez? Kur'an-ı Kerim'de pek çok surede kendisine gönderilen peygamberleri inkar eden, bunun sonucunda da ilahi cezaya muhatap olan bazı topluluklardan bahsedilmektedir diyor. Evet. Yani inkar eden topluluklar ve onların ilahi cezaya muhatap olması. Bu kapsamda değerlendirilemez demiş arkadaşlar. Ashab-ı Eyke, Ashab-ı Hicr, Ashab-ı Res, Ashab-ı Kariye bunların hepsi olur. Fakat Ashab-ı Uhdud olmaz arkadaşlar. Zünüvas diye bir kral vardı, hatırladınız mı? Kendisi Yahudiydi ve bu Ashab-ı Uhdud'u Yahudi olmaya zorlamıştı. Fakat bu Ashab-ı Uhdud ona karşı gelmişti. Yahudi olmamıştı. O da ne yapmıştı? Hendekler kazıp içine ateş yaktırıp bu Ashab-ı Uhdud'u içine atmıştı. Bu da arkadaşlar Buruç suresinde geçmekteydi değil mi?
Ha, bu arada bu hangi kabileydi arkadaşlar? Bunu yapan Zünüvas hangi kabilenin başkanıydı? Himyerilerindi arkadaşlar. Himyerilerin. Tamam. Gelelim iki bin yirmi dört Diyanet İşleri Başkanlığı'nın M B S T S sınavında çıkmış sorumuza. Bu parçada zulme uğradığından bahsedilen grup aşağıdakilerden hangisiyle isimlendirilmektedir? Rivayete göre Yemen civarında bölgenin idaresini yürüten Himyeri hükümdarı Zünüvas, Yahudiliği benimsedikten sonra ülkesinde yaşayan Hristiyan Necranlıları Yahudiliği kabule zorlamış. Kabul etmeyenleri içi ateş dolu çukurlara atarak diri diri yakmıştır. Bu olaya Buruç suresinde de değinilmiş ve öldürülen kişiler mümin olarak nitelendirilmiştir. Arkadaşlar bunların Ashab-ı Uhdud olduğunu az önceki soruda söylemiştik. Güzel bir soru. Geldik iki bin on yedi Diyanet İşleri Başkanlığı M B S T S sorusuna arkadaşlar. Kuzey Arabistan'da kurulan devletler. İslam öncesi dönemde Arap devleti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Filistin'in güneyinde Akabe Körfezi ile Lut Gölü arasında hüküm süren. Arap Yarımadası ile Roma İmparatorluğu arasında tampon vazifesi gören. Günümüzde harabeleriyle ünlü Petra şehrini başkent yapan. Arkadaşlar kim bunlar? Petra'yı biz nasıl kodlamıştık? Su şişesi demiştik. Hatırladınız mı konu anlatımı izlediyseniz eğer? Petra su şişesiydi. Suyun olduğu yerde de nebat yani bitki yani un olurdu. Biz bunu böyle kodlamıştık. Nebatiler diyeceğiz. Geldik arkadaşlar iki bin yirmi Ö A B T'de çıkmış. İslam öncesi Arap devletleri içerisinde devlet hangisidir diyor. Şimdi burada özellikle verilen devlet hangisidir diyor. Suriye'de milattan sonra iki yüz ila altı yüz otuz altı yılları arasında varlığını sürdüren, Roma İmparatorluğu'nun hakimiyetine girerek Hristiyanlığı kabul eden, yöneticilerinden birinin Hazreti Muhammed'in gönderdiği elçiyi şehit etmesiyle Mute Savaşı'na sebep olan, evet arkadaşlar bu devlet Gassaniler'de, hatırladınız mı? Peygamber Efendimiz buraya bir elçiyle mektup göndermişti. Fakat onlar elçiyi öldürmüştü. Bu da Mute Savaşı'na yol açmıştı. Anlatımda var, konu anlatımımızda var arkadaşlar. İslam öncesi Arap Yarımadası'nda yaşayan devletlerden Gassanilerle ilgili hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Zülkar Savaşı'nda Sasanilerle karşı karşıya gelmişlerdir diyor. Bizans'ın siyasi himayesi altında olmuşlardır. Başta putperest olmalarına karşın sonradan Hristiyanlığı benimsemişlerdir demiş. Arkadaşlar hangileri doğru?
Zükar Savaşı değil arkadaşlar. Bizans'ın himayesine girmişlerdi, doğru. Ve Hristiyanlığı benimsemişlerdi, bu da doğru. Fakat Zükar Savaşı'nı, yani Sasanilerle karşı karşıya geldikleri savaş değil. O başka bir savaş arkadaşlar. Bu kapsamda aşağıdaki devletlerden hangisi Hristiyanlığın yaygın olmadığı ve Sasani hakimiyetini tanıyan devletlere örnek verilebilir demiş. İslam öncesi Arapların yaşadığı Kuzey ve Güney Arabistan bölgelerinde Bizans ve Sasani devletleri etkiliydi. Bu coğrafyadaki küçük devletler bazen anlaşmalar ile bunların etkisi altına giriyor, bazen de işgale uğrayarak bu iki devletten birinin hakimiyetini tanımak zorunda kalıyordu. Bu devlet arkadaşlar Hirelilerdi değil mi? Bir diğer adıyla Lahmilerdi. Mesela Gassaniler de Bizans hakimiyetine girmişlerdi. Hireliler de Sasani hakimiyetine girmişlerdi. iki bin yirmi üçte çıkmış. Bakın ne kadar yakın bir tarih değil mi? Bu devletleri bilmemiz önemli. Özelliklerini bilmemiz önemli. Bu da iki bin on dokuz sorusuymuş. Hicaz bölgesindeki şehirler arasında heyet göndererek İslam'ı kabul ettiği şehir aşağıdakilerden hangisidir? Mekke'nin doğusunda Sakif kabilesinin yaşadığı, Sakif diyorsa hemen aklımıza ne gelecek? Taif. Mekkelilerin sayfiye yeri olarak kullandığı, yazlık olarak kullandığı diyor. Üretilen ziraat mahsulü ve deri gibi ürünlerinin Kureyş tacirleri tarafından Arap Yarımadası dışına ihraç edildiği, halkının başta karşı çıkmasına rağmen daha sonra heyet göndererek, yani bu heyetler yılında kabul etmiş. Başta ne yapmışlardı? Peygamber Efendimiz'i taşlamışlardı Taif'e gittiğinde. Fakat bu elçiler döneminde ne oldu? Bunlar İslam'ı kabul etti. Geldik arkadaşlar iki bin yirmi sorusu. Mekke'nin Müslümanlarca çok önem verilen bir yer olmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? Evet, Mekke'ye şimdi bakacağız. Uzun süre boyunca İslam devletinin merkezi olması demiş. Hazreti Muhammed'in doğup büyüdüğü şehir olması. Olur mu? Olur. İçerisinde pek çok kutsal mekanı barındırması olur, Kabe gibi. Müslümanlara göre yeryüzünde inşa edilen ilk mabede, yani Kabe'ye ev sahipliği yapması, Hazreti Muhammed'e ilk vahyin burada gelmesi. Hepsi olur. Fakat İslam devletinin merkezi olması, İslam devletinin merkezi Medine'ydi arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Mekke hiçbir zaman İslam devletinin merkezi olmadı. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'de Kabe için kullanılan isimlerden bir tanesidir? Kabe için olanı bulacağız. El-Beytül Makdis. Pardon, Kabe için olmayanı bulacağız. El-Beytül Makdis. Arkadaşlar cevap bu. El-Beytül Mamur, Beytül Atik, Beytül Haram, Beytül Muharrem, bunların hepsi olur. Fakat bu Makdis e, Kudüs. Kudüs'ü söylüyor arkadaşlar. Mekke, Kabe için kullanılmıyor.
Sorularımızı <laughs> silmemişim. Bir ara çözmüşüm herhalde. Cahiliye döneminde put hangisidir diyor. Amr bin Luhay tarafından Kuzey Arabistan'dan Mekke'ye getirilen. Bunu dediği anda ben hemen Hübel'e gidiyorum. Kabe'deki putların en önemlisi ve en büyüğü olarak kabul edilen, önünde fal oku çekilen. Arkadaşlar bunu kim getirmişti Hübel'i? Amr bin Luhay sokmuştu değil mi? Evet. Bu Amr bin Luhay Huzalıların lideriydi ve Kabe'ye e, putperestliği getiren kişi olarak biliyoruz Amr bin Luhay. Bu da iki bin yirmi yılında çıkmış bir soru. Yine buraları da silmemişim, kusura bakmayın. Kusay bin Kilab'ın tarafından belirlenmiş olan şeklindeki görevlerin isimleri. Tamam, görevleri soruyor bize şimdi. Burada bulmaya çalışacağız. Kabe'nin perdedarlığını ve bakımını yapmak, anahtarını muhafaza etmek görevine biz ne diyorduk? Muhafaza diyorsa hicabe. Hicabe. Mekkelilerin para toplayıp fakir hacılara yemek vermek. Yemek deyince hemen aklımıza rifade geliyordu. Su deyince de sikaye geliyordu. Cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Şunları bir silelim. Evet, geldik. Ee, iki bin yirmi dört Diyanet İşleri Başkanlığı M B S T S çıkmış. Bu görevlerle ilgili açıklamalardan hangisi yanlıştır? Şimdi Darun Nedve'de olan görevlerden bahsediyor arkadaşlar. Biz direkt soruya A şıkkına geçelim. Rifade. Mekke'lerden para toplayıp fakir hacılara yemek verilmesi. Evet, yemek. Sikaye, hac için gelenlere su ihtiyacını karşıla. Evet. Nedve, önemli işlerin görüşüldüğü toplantıya başkanlık yapılması. Doğru. Hicabe, Kureyş'in yabancı elçiler nezdinde temsil edilmesi. Yanlış. Kabe anahtarının e, korunmasıydı arkadaşlar cevap. Liva, savaşlarda Kureyş'in bayrağını taşıma imtiyazı. Doğru. Liva, bayrak, sancak diyoruz arkadaşlar. Geldim. iki bin yirmi iki D H B T'de çıkmış. Bu durumun dile getirildiği sure hangisidir? Bizans ve Sasani devletleri birçok Arap kabilesini ve devletini kendilerine bağlamalarına rağmen Mekke daima bağımsız olmuştur. Hmm. Bizans ve Sasani bütün devletleri böyle kendine bağlamış ama Mekke hep bağımsız olmuş. Ayrıca Kabe Mekke'de bulunduğu için Arap kabileleri de Mekke'yi kutsal kabul ederek saygı göstermiştir. Böylece Mekkeliler rahat bir şekilde yaz ve kış mevsiminde ticari yolculuklarını yapmışlar ve güven içinde yaşamışlardır. Kur'an'da bu güven ortamının Allah'ın bir lütfu olduğunu dile getirilmiş ve bunun karşılığında insanlar kulluğa çağrılmışlardır. Bunun dile getirildiği sureyi soruyor. Biz buna İlaf kavramı adını veriyoruz arkadaşlar. Mekke'nin yaz ve kış hep güvenli olması. Bu Allah tarafından sağlanmıştır arkadaşlar ve Kureyş suresinde geçer. Li'ilafi Kureyş şeklinde.
Evet, silmemişiz. Şöyle hemen kusura bakmayın. Siliyorum. Hı, birlikte çözelim yani. Sevgili arkadaşlar, e, İslam öncesi Arap toplumunun inançları ile ilgili ifadelerinden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir diyor. iki bin yirmi bir sorusuymuş. Birinciye bakalım. Putların Allah katında aracı olduğu düşünülüyor muydu? İslam öncesi cahiliyede evet düşünüyordu değil mi? Yaratıcı bir tanrının varlığı kabul ediliyordu. Evet arkadaşlar, bu çok önemli bakın. Yaratıcı bir tanrı var ama putlardan da yardım istiyorlardı. Bu yüzden biz onlara kafir demiyoruz, müşrik diyoruz. Yani şirk koşan diyoruz arkadaşlar. Meleklere Allah'ın kızları yakıştırması yapılıyordu. Evet. Cevabımız E. Ama melekler Allah'ın kızı değil tabii ki. Parçaya göre cahiliye döneminde bu kişilerin öne çıkan özelliği hangisidir? Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette Hazreti İbrahim övülmekte ve müminlerin onun dinine uydukları dile getirilmektedir. Hazreti İbrahim'in Yahudi ve Hristiyan olmadığı gerçekte Hanif olduğu vurgulanmaktadır. Kaynaklarda Haniflerin cahiliye döneminde de yaşadıkları ve inançlarının İslam'a yakın olduğu belirtilmektedir. Kişilerin öne çıkan özelliği hangisidir cahiliyedeki? Ha, bu Haniflerin diyor öne çıkan özelliğini soruyor. Kabe'yi dini bir merkez olarak görmeleri, evet. Putların aracılığını reddetmeleri, evet. Meleklerin varlığına inanmaları, güçsüz kabilelere mensup olmaları, ahlaki bir yaşantıyı benimsemeleri. Arkadaşlar bunlar e, Hanif dinine mensup olanlar en çok putların aracılığını reddediyorlar değil mi? Yani sağlam bir tevhid inancı vardı. Asla ortak koşmuyorlardı. Mesela Kus bin Saide gibi e, o şair de biliyorsunuz ki e, putların aracılığını reddediyordu. Mesela Varaka bin Nevfel gibi Hanifler mevcuttu o dönem. Gelelim. Evet. Gelelim iki bin yirmi iki, iki bin yirmi K P S S D H B T sınavına. Bu parçada bahsedilen gruba verilen ismi soruyor bize. Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i Kabe'nin yakınına bıraktığı sırada Mekke'de Arap asıllı Cürhümlüler yaşıyordu. Aslen Arap kökenli olmayan Hazreti İsmail'in Arap kökenli biriyle evlenip onun neslinin de, e, bu kabile içinde yaşamasıyla Araplar arasında aslen Arap kökenli olmayıp sonradan Araplaşmış olarak kabul edilen bir sınıf oluştu. Hazreti Muhammed'in de mensup olduğu bu grup Araplarla bir arada yaşamış ve Arapların kültürel etnik özelliklerinin birçoğunu taşımaya başlamıştır. Biz bu kavrama arkadaşlar Arabı Mustaribe kavramı diyoruz. Yani sonradan Araplaşanlar. Hazreti İsmail aslında İbrani'ydi biliyorsunuz ki. Fakat Cürhümi bir kızla evlendi ve arkadaşlar Araplaştı. Biz bu kavrama Arabı Mustaribe kavramı diyoruz.
Haşimoğullarının bu tavrının gerekçesi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Mekkeli müşriklerin her türlü engelleme çabasına rağmen Müslümanların hiçbiri dininden dönmüyor. Aksine sayıları da giderek artıyor ve gün geçtikçe güçleniyorlardı. Bunun üzerine Hazreti Muhammed'i öldürmeden İslam'ı ortadan kaldıramayacaklarını düşündüler. Ve Haşimoğullarının lideri konumundaki Ebu Talib'e giderek Hazreti Muhammed'i kendilerine teslim etmesi karşılığında istediği şeyleri verebileceklerini belirttiler. Ancak hem Ebu Talip hem de Haşimoğullarının çoğu İslam'ı kabul etmemiş olmama, olmalarına rağmen Hazreti Muhammed'i her şart ve durumda sonuna kadar savunacaklarını bildirdiler. Evet. Ebu Talip ve Haşimoğullarının çoğu İslam'ı kabul etmediği halde Hazreti Peygamber'i koruyor. Neden koruyor biliyor musunuz? Çünkü asabiyet duygusu çok güçlü. Yani akrabayı, kan bağını gözetiyorlar. Asabiyet çok güçlü. Geldik arkadaşlar. Şöyle yapacağız. iki bin on dört Ö A B T DİKAP. Bu parçada anlatılan kabilecilik dayanışması aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? İslam öncesi Arap toplumu kabile esası üzerine kuruluydu. Kabileler aynı soydan gelen kan ve nesep yoluyla birbirine bağlı şahıslardan oluşmaktaydı. Bir kimsenin baba tarafından akrabalarını ve kabilesini ne pahasına olursa olsun savunmaya hazır olması beklenmekteydi. Kabileden herhangi birisi dışarıdan bir tehdit hissettiğinde diğer tüm üyeler harekete geçmek ve gerekirse birlikte savaşmak durumundaydı. Evet, bu kabilecilik dayanışmasının adını soruyor bize. Tabii ki asabiyet diyoruz arkadaşlar. Asabiyet kan bağına dayalı değil mi? Akrabayı gözetiyorlar. Çok sıkı sıkıya gözetiyorlar. Bunun adı asabiyet. iki bin yirmi dört D H B T sınavında çıkmış. Bu parçada hangisi vurgulanmıştır? Ebu Cehil, Hazreti Muhammed'in açıktan tebliğe başladığı dönemde şu sözleri sarf etmiştir. Biz şimdiye kadar Abdümenafoğulları ile şan ve şeref için mücadele ettik durduk. Onlar halka yemek yedirdiler, biz de yedirdik. Onlar halka bağışta bulundular, biz de bulunduk. Onlar arabuluculuk yaparak diyet üstlendiler, biz de üstlendik. Sonunda aynı dereceye ulaşarak neredeyse burun buruna giden yarış atı konumuna geldik. Şimdi onlar bizim içimizden kendisine vahiy gelen bir peygamber var diyorlar. Biz bunun dengini nereden bulup çıkaracağız? Vallahi bu sebeple onu hiçbir zaman tasdik etmeyeceğiz. Hangisi vurgulanmıştır diyor. Kabile rekabetinde Kabe'ye hizmetin belirleyici olduğu. Hazreti Muhammed'e verilen tepkinin temelinde asabiyet düşüncesi olduğu. Evet. İnsanlara yardımın karşılık gözetmeden yapılmaya çalışıldığı, siyasi alandaki rekabetin diğer alanlarda da yaşandığı, cömertliğin cahiliye Arap geleneğinde önemli bir yere sahip olduğu.
Evet. Yine arkadaşlar Hazreti Muhammed'e verilen tepkinin temelinde yine asabiyet düşüncesi olduğunu görebiliriz. Çünkü bu savaşlar aslında hep bir asabiyet üzerine yaşanmış arkadaşlar. Yani bizim içimizden kendisine vahiy gelen bir peygamber var diyorlar diyor. Biz bunun dengini nereden bulup çıkaracağız diyor. Bu da arkadaşlar verilen tepkinin temelinde asabiyet düşüncesi olduğunu bize göstermektedir. iki bin yirmi Ö A B T. Bu parçada bahsedilen savaşlara verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Arap kabileleri arasında siyasi, sosyal veya psikolojik sebeplerden dolayı bir tartışma meydana gelir ve bu savaşa yol açabilirdi. Bu savaş olayın geçtiği yere, sebebe veya sonuca göre farklı isimlerle anılırdı. Yevm-i Buas, Yevm-i Zülkar ve Yevm-i Fücar bu isimlere örnek verilebilir. Evet arkadaşlar, bu Arapların yaptığı savaşları biz Eyyamul Arap diyorduk değil mi? Bu parçada bahsedilen savaşı soruyor bize. İslam'ın doğduğu yıllarda Medine'de Evs ve Hazreç aralarında adlarında iki Arap kabilesi bulunuyordu. Ve bunlar arasında sürekli savaşlar yaşanmaktaydı. Özellikle hicretten beş altı yıl kadar önce meydana gelen savaş çok şiddetli olmuş, iki tarafta büyük kayıplar vermişti. Bu savaşın etkisiyle her iki kabile de İslam'ı kolaylıkla ve hızlı bir şekilde benimsemiş ve Hazreti Muhammed'i Medine'ye çağırarak İslam devletinin temellerinin atılmasını sağlamıştır. Hazreti Ayşe'nin hicretin hemen öncesinde gerçekleşmiş olan bu savaşı Allah'ın Resulullah için hazırlamış olduğu bir gündü sözüyle tanımlaması da bu duruma işaret etmektedir. Evet arkadaşlar, Evs ve Hazreç kabileleri arasında yaşanan bu savaşın ismi arkadaşlar Buas Harbi'dir. Buas Harbi. Tamam mı? Ve Peygamber Efendimiz bu iki e, kabileyi barıştırmıştır. Barıştırmıştır. Bunu bileceğiz. Evet. Bu parçada bahsedilen olumlu davranışlar için hangi kavram kullanılmıştır? İslam öncesi dönem genel bir başlık altında cahiliye olarak isimlendirilir. Haz ve bencillik merkezli bir yaşam benimsenen bu dönemde pek çok olumsuz davranış sıradan hale gelmiştir. Ancak cahiliye Arapları içerisinde yiğitlik, cesaret, sabır, cömertlik, ahde vefa, misafirperverlik gibi güzel davranışlar sergileyenler de bulunmuştur diyor arkadaşlar. Şimdi Arapların hep kötü özellikleri yok yani. Mesela yiğitlik, cesaret, sabır, cömertlik, ahde vefa, misafirperverlik hepsi fezailul Arap. Yani Arapların faziletleri, e, güzellikleri kavramı içine girmektedir. Evet, ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? İslam öncesi Arap toplumunda olumsuz bazı dini ve ahlaki özellikleri sebebiyle cahiliye ismi verilmiştir. Bununla birlikte Hazreti Muhammed'in cahiliye dönemi Araplarının kültürel yapısını ve değerlerini tamamen reddetmediği, İslam'ın temel hükümlerine aykırı olmayan bazı hususları kabul ettiği görülmektedir. Bu çerçevede İslam öncesi dönemde güzel kabul edilen bazı ahlaki davranışlar İslam'da yaşatılmıştır. Evet, bunlardan yani güzel kavramlardan değildir diyor.
Ahde vefa güzel, misafirperverlik güzel, yiğit olmak, cesur olmak güzel, zayıfı korumak güzel. Fakat neseple iftihar etmek yani güzel bir şey değil. Ee, değil yani. Burada neseple iftihar çok aşırı düzeyde bir iftihardan bahsediyor burada arkadaşlar. Ee, burada takvanın daha önemli olması gerektiğini bilmeliyiz yani. Sadece böyle çoklukla övünmek vesaire bunlar yanlış şeyler diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed döneminde Arap Yarımadası'nda kayda değer oranda Yahudi nüfusunun bulunduğu bölgelerden biri değildir diyor. Yesrib var mı? Var, yani Medine diyor. Var. Vadil Kura, Fedek, Taif, Hayber. Arkadaşlar Hayber'de var, Fedek'te var, Vadil Kura'da var. Biz bunları biliyoruz ama Taif'te o kadar fazla Yahudi yok. Evet, haram aylar demiş. Aşağıdakilerden hangisi bu aylardan biri değildir? Yani haram aylardan biri değildir diyor. Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Recep olduğunu biz biliyoruz. Ramazan ise haram aylardan bir tanesi değil. Biz bunu nasıl kodlamıştık? Konu anlatırken zil zil, muh, re demiştik. Hatırladınız mı? Dinlediyseniz hatırlamışsınızdır arkadaşlar. iki bin yirmi bir sorusuymuş. Aşağıdakilerden hangisi bu işlevlerden biri değildir? Kur'an-ı Kerim'de Eşhurul Hurum olarak isimlendirilen ve saygı gösterilmesi gerektiği bildirilen haram ay uygulaması cahiliye dönemindeki en önemli uygulamalardan biridir. Haram olarak kabul edilen aylarda kan dökmek, savaşmak, düşmanlık yapmak daha büyük bir kötülük olarak görülmüş ve yasaklanmıştır. Bu uygulama sürekli birbiriyle mücadele halinde olan Arap kabileleri için çok önemli işlevlere sahiptir diyor. Hangisi bu işlevlerden biri değildir? Yani haram ayların getirdiği işlevlerden değildir. Geçici bir barış ortamı tesis eder mi? Evet. Uzaktan gelenleri güven içinde hac yapmalarına imkan verir mi? Evet. Ticari faaliyetlerin gelişmesine yardımcı olur. Evet. Çünkü güvenli bir ortam var. Savaşlarda esir alınmış köleleri azat etmek, yağma ve baskınlardan emin olmak. Evet. Ama burada bundan söz edemeyiz yani. Sırf haram aylardayız diye hani köle azat etmek gibi bir gelenek yok arkadaşlar. iki bin on dokuz Ö A B T'de çıkmış. Buna göre Arap kabile anlayışıyla ilgili olarak hangisi yanlıştır? <clears throat> Hayat şartlarının ve geçim kaynaklarının farklı olmasına rağmen gerek bedevilerde ve gerekse Hadarilerde toplumsal yapının tek bir temeli vardı. O da bağları, gelenekleri ve ahlaki değerleriyle kabileydi. Kabilelerin hem bireysel hem de toplumsal hayatta oldukça belirleyici bir rolü vardı diyor. Hangisi Arap kabile anlayışıyla ilgili yanlış? Kabile üyeliği kan bağı dışında evlilik ve korumaya alma, vela gibi yollarla da kurulabiliyordu. Doğru mu? Doğru. Kabile ile ilgili kararlar kabile gelenlerinin istişaresiyle alınıyor. Doğru. Kabile başkanı öldüğünde herkesin onun en büyük erkek çocuğuna biat etmesi gerekiyordu.
Kabile içinde anlaşmazlıklar örf esas alınarak başkanın inisiyatifinde çözüme kavuşturuyor. Doğru. Başkanın kabilenin ihtiyaçları ve yönetimiyle ilgili sorumlulukları evet vardı. Fakat böyle bir şey yok arkadaşlar. Kabile başkanları seçimle geliyordu bu arada. Çok ilginç ama seçimle geliyordu. Yani babadan oğula bir sistem yoktu o dönem için. Bu parçada söz edilen toplumsal statü hangisidir? İslam öncesi Arap toplumu hürler, köleler, azatlar şeklinde üç sınıftan oluşmaktaydı. Azatlar hürlerle köleler arasında bir statüye sahipti. Bir köle sahibi tarafından azat edilirse azat edenin azatlısı olur ve onun kabilesinin bir üyesi sayılırdı. Bunlar köleler gibi alınıp satılmazlar fakat hürlerin haklarına da sahip olamazlardı. Yani aradaymış. Bu toplumsal statü Emeviler döneminde daha da genelleştirilmiş ve Arap olmayan yeni Müslümanları tanımlamak için kullanılmıştır. Biz bu kavramı mevali kavramıyla nitelendiriyorduk. Hatırladık mı? Anlatmıştım bunu. Evet, bu ayette kınanan cahiliye uygulaması hangisidir demiş. Haram ayları ertelemek ancak inkarda daha da ileri gitmektir ki bununla inkar edenler saptırılır. Allah'ın haram kıldığı ayların sayısına uygun getirip böylece Allah'ın haram kıldığını helal kılmak için haram ayı bir yıl helal, bir yıl haram sayıyorlar. Onların bu çirkin işleri kendilerine süslenip güzel gösterildi. Allah inkarcı toplumu doğru yola iletmez diyor. Bu cahiliye uygulamasını soruyor. Bu nesi takvimiydi arkadaşlar. Nesi takviminde değişiklik yapıyordu bu Araplar ki yani haram ayları mesela şey yapıyorlardı. E, bahara getirmeye çalışıyorlardı mesela e, Kabe'yi ziyareti. E, yaz ve kıştan çok fazla etkilenmemek için. Bu şekilde takvimde değişiklikler yapıyorlardı. Veya da haram aylarda hani adam öldürmek vesaire yasak ya, onu böyle erkene çekiyorlardı ki böyle yağma, baskın vesaire yapabilsinler diye. Bu Tevbe suresinde çok kötü bir davranış olarak nitelendirilmiş. Geldik. iki bin yirmi iki D H B T'de çıkmış. Bu durumun dile getirildiği sure hangisidir diyor. Bizans ve Sasani devletleri birçok Arap kabilesini ve devletini kendilerine bağlamalarına rağmen Mekke daima bağımsız olmuştur. Ayrıca Kabe Mekke'de bulunduğu için Arap kabileleri de Mekke'yi kutsal kabul ederek saygı göstermiştir. Böylece Mekkeliler rahat bir şekilde yaz ve kış mevsiminde ticari yolculuklarını yapmışlar ve güven içinde yaşamışlardır. Kur'an'da bu güven ortamının Allah'ın bir lütfu olduğu dile getirilmiş ve bunun karşılığında insanlar kulluğa çağrılmıştır. Dile getirildiği sureyi soruyor bize arkadaşlar. Biz buna ilaf kavramı demiştik ve bu kavram Kureyş suresinde geçmekteydi değil mi? Evet. Mekke Allah tarafından korunmuştu yani. Ticareti yaz ve kış böyle rahatça yapıyorlardı. Güven içinde yapıyorlardı. Kureyş suresinde bu belirtilmiş. Bu şekilde.